Lotus Tarot'tan selamlar. Evet, bugün ruhsal rehberlerin seni hangi gerçeklere hazırlıyor sorusunu beraber inceleyeceğiz inşallah. O halde hemen başlayalım. Şimdi bak dostum. Ruhsal rehberlerin seni öyle bir yola sokuyor ki başta bunu anlamayabilirsin. Ama bu yol seni gerçeklerle burun buruna getirecek bir süreç olacak. Şimdi bu işin şakası yok. Sen aslında bir böyle e, Burak'ın sırtında, yani Küheylan'ın sırtındasın. Dünya hayatı böyle. Dünyaya geldiğimiz andan ölüm anına kadar e, bir Burak'ın sırtında hareket ediyoruz. Ve sürekli kader bizi oradan oraya götürüyor. Bu küheylan aslında senin yaşayacağın kaderin. Yani ruhsal bir yolculuğa çıkıyorsun aslında. Yani bir boyut içerisindesin. Ana rahminden çıktığından itibaren mezara girene kadar aslında burası bir boyut. Mezar da ayrı bir boyut. Tekrar dirilmek, mahşer, ne bileyim ahiret, bunların hepsi farklı farklı bir boyutlar. A- anne karnı gibi. Orada da dünyadaydın ama farklı bir boyutun içindeydin. Ve boyutlarında kendine göre kuralları ve e, yaşam şekli var. Mesela anne karnında nefes alamıyordun. Anne e, kordonuyla besleniyordun. Ama burada nefes alıyorsun ve burada yemek yiyebiliyorsun mesela. Her boyutunda kendine göre kuralları var. Bu aslında şu an olduğum boyut, yani dünya hayatı öyle bildiğim basit bir yol değil. Bu Allah'a doğru bir koşu aslında. Şimdi ego, gurur, nefis, bunların hepsi bu boyutta aşman gereken kurallar. Şimdi sen bu yolda Allah'ın aslında kudretiyle hareket ediyorsun ve ed- edeceksin de. Hani derler ya, kendini bilen Rabbini bilir diye. İşte sen de bu yolda kendini bildikçe, kendi sen kimsin? Neleri başarabilirsin? Enerji alanını tanıman gerekiyor işte. Ona doğru daha da çok yaklaşıyorsun. Çünkü yapabileceğin şeyi biliyorsun. Yani bir karınca, bir filin yediğini yiyemez. Bir fil bir karıncanın yediğini yese aç kalır mesela. Anladın mı? Öncelikle kim olduğunu bil. Nesin sen? Neler başarabilirsin? Elinden neler gelir? Yani potansiyelini keşfetmen lazım. Çünkü Allah diyor, ben herkesin sırtına taşıyabileceği kadar yük yükledim. İşte o taşıyabileceğin yük nedir arkadaşım? Öncelikle bunu tespit etmen lazım. İşte bu iş kolay olmayacak. Kalbinde öyle büyük acı saplanacak ki sanki dünya böyle başına yıkılmış gibi hissedeceksin. Çünkü taşıyabileceğin kadar yük. Anladın mı? Ama unutma, e, rehberlerin seni bu acıyla zaten sürekli yoğuruyor. Şimdi Rumi'nin de dediği gibi keder kalpteki sevinci yeşertir. Yani bu acı seni pişirecek, olgunlaşacak, olgunlaştıracak. Şimdi kederin içinde hayıflanmak yerine e, gizli hazineyi bulduğunda Allah'a daha da yakın olacaksın. Mesela bir binanın yıkılıp altından hazine çıkması gibi düşün.
Kısacası bu rehberlerin seni Allah'a doğru çekmek için sana bu acıyı kullanıyorlar. Sen de bu acının içindeki nimeti fark ettiğinde, buradaki de, alacağın ders o. Her acının içerisindeki nimeti fark ettiğinde. Çünkü o bir sonraki adımın ipucu oluyor. İşte o zaman gerçek e, bilgelik makamına erişeceksin. Ve o seni bulacak zaten. İçindeki gücü keşfetmek için önce kendine bir savaş vermen gerekiyor. Neden? Çünkü senin nefis denilen bir şey hapsetmiş. Yani nefis sensin aslında. Yani verdiğin savaş aslında nefsinle olan mücadelen. Çünkü nefsin Allah'ı tanımak istemiyor. Nefsin ondan kaçmaya çalışıyor. Sen ise Allah'ı tanımaya, ona yaklaşmaya çalışıyorsun. Aslında içinde verdiğin savaş tamamen bu. Ve bunun dışarıya, dış hayata yansıması. Yaşadığın acılar, yaşadığın stres, sıkıntı, kayıplar vesaire. O yüzden rehberlerin sana doğru yolu zaten gösteriyor. İşte bu yola e, razı ile, yani kaderine razı olma noktasında bu yaşadıklarına razı olursan ve nedenini bilirsen, işte o zaman asıl gücü, yani kendi nefsini alt edebileceksin. Çünkü en büyük düşmanın o. Öyle kaba kuvvetle de değil. İnce bir bilgelikle, böyle nezaketle bu gücü kazanacaksın zaten. Nefsinin sesini susturduğunda, kalbinin sesini dinledikçe, yani bu ne demek? Nefsinin arzu ve isteklerini yapmadıkça, kalbinden geçen ilhamlara göre, sezgilere göre, Allah'ın oradan sana seslendirme, seslenmesine göre, o zaman Allah'ın dediklerini yaptığında, tamam mı? O zaman gerçek cesareti bulacaksın arkadaşım. Nefsinin sesini susturman gerekiyor. En önce yapacağın şey bu. Yani aslan gibi güçlü olacaksın. Ama bu güç öyle kükremekle elde edilecek bir şey değil. İçindeki dinginlikle gelecek. Sessiz olacaksın. Her zaman konuşmayacaksın. Sükutta kalacaksın. O yüzden Mevlana hep şey diyor. Şimdi kartta da o yazıyor zaten. Gerçek aslan kendini fetheden kişidir. Yani gerçek güç kendini fethetmekle başlar. Sen de bu yolda kendini fethetmeyi öğreneceksin. Şimdi bu yolculuk seni yeni kapılara ya da fırsatlara da götürecek. Çünkü her sınavın sonunda bir mutlaka ödül var ve bu süreçte, yani bu boyutta elde edeceğin nimetler, ne bileyim ihtiyacın olan malzemeler, bunların hepsi zaten Allah tarafından karşılanıyor ona ulaşabilmen için. Bu fırsatlar, hayatta yaşadığın bu mucizeler, yani her şey sana Allah'ın hediyesi. Alıştığın her şeyi bırakıp böyle bilinmeyene doğru cesurca yürüyeceksin o yüzden. Çünkü burası da bilinmez bir yerde anne karnından çıkarken. Rehberlerin sana yeni yollar açacak ve açıyor da. Belki de beklemediğin bir anda hayatına güzel bir davet gelecek. Bu davet seni böyle ruhen zenginleştirecek. Kalbini dolduracak. Kendini hazırladığın bu yolculukta arkadaşım, aslında Allah'ın sana sunduğu nimetleri göreceksin. Yani rehberlerin seni bu yolda hem zorluklara hem de güzelliklere hazırlıyorlar. Sen de her adımında Allah'ın izniyle ilerleyeceksin ve kendini de iyileştirmiş olacaksın. Etkileşim verene şifa olsun.